Kurulu, Devlet Memurları Sendikamızın değerli teşkilatı, sevgili basın mensupları ve kıymetli katılımcılar. Devlet Memurları Sendikamızın düzenlediği 4. Olağan Kurul'a hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime başlamadan önce şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bugün şu karşımda gördüğüm tablo bir gururdur, bir eserdir. Bu eser hepimizin çocuklarına bırakacağı ortak mirastır. Bu kıymetli mirasın, eserin, değerin, ailenin oluşumunda ise en büyük katkı sevgili başkanımız, değerli ağabeyim Tuncay Cengiz'e aittir. O ki bu konfederasyonda sadece genel başkan vekili değil, gerek disipliniyle, gerek özverisiyle, gerek çalışkanlığıyla, gerek ise bizlere yaptığı abilikle bugün 100 bin aşkın bir ailenin oluşumunda en önemli pay sahibidir. Bugün ülkemizde yaklaşık 4 milyon devlet memuru vardır. 405 tane aktif devlet memuru sendikası vardır. Sadece 18 memur konfederasyonu vardır. Burada da 100 bin aşkın üye sayısına sahip sadece 5 konfederasyon vardır. İşte bizler hep birlikte bu 5 konfederasyondan biri olmayı ve hatta bunu o kadar net bir şekilde söyleyebilirim ki bu konfederasyonlar arasından siyasetsiz duruşuyla en büyük olanı sizlersiniz. Evet, sizlersiniz, yani Devlet Memurları Konfederasyonu. Evet, hep birlikte bunu başardık. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum ki kolay değil. Burada mesele sadece 5 farklı iş kolundan sendikaların bir araya gelmesiyle oluşan bir yapıdan bahsetmiyoruz. Burada ortak bir iradeden, dünyaya aynı bakış açısıyla bakmaktan, ortak bir emekten, aynı duruluk, aynı temizlik ve aynı hassasiyet ve aynı azmin bir araya gelmesiyle oluşan bu yapının nedenli zor olduğundan bahsediyoruz. Allah'a binlerce kez şükürler olsun ki kurulduğu günden bu yana sürekli büyüyen, yıllardır beklenen ses olan ve her geçen gün artan sayısıyla önce toplu sözleşme masasına oturacak ve akabinde ülkemizde yetki alacak konfederasyondan bahsediyoruz. Evet, ondan bahsediyoruz. O öyle bir inançtır ki bir kere inandın mı gözün engel görmez. Hedefe odaklanan için engel yoktur. Şimdi sizlerin huzurunda bir kez daha söz veriyorum ki Hep beraber kurduğumuz bu konfederasyonu Allah'ın izniyle ülkemizin yetkili konfederasyonu yapacak ve memurların, memur emeklilerinin yıllardır çözülemeyen sorunlarını bizler çözeceğiz. Bizler o tecrübeye, o enerjiye, o azme sahibiz ve inanın bizler başaracağız. Ne olursa olsun mutlaka başaracağız ve tüm memur camiasına, memur emeklisine rahat bir nefes aldıracağız. Değerli başkanlarım, gerçekten kendinize bir kez daha gurur duyuyorum. Onlarca sendikayı tanıyan biri olarak net bir şekilde söylüyorum ki disiplin anlamında, kararlılık anlamında takdir ettiğim nadir sendikalardansınız. Elbette ki bilirim ki lider doğruysa, lider inançlıysa, lider zorluklara göğüs gerecek cesarete sahipse ve o liderin arkasında sarsılmaz bir teşkilat varsa başarı kaçınılmazdır. Ülkemizin büro ve sigortacılık kolunda 3. Büyük Sendikası'nın teşkilatına sesleniyorum. Yarının, yarınların yetkili sendikası sizlersiniz. Sizler büro ve bankacılık, sigortacılık iş kolunun teminatı, umudusunuz. Evet, kendinizle gurur duyun, lideriniz ile gurur duyun, ekibinizle, ailenizle, teşkilatınızla gurur duyun. Çünkü ne kadar gurur duysanız azdır. Bu kararlılık, bu kararlılık sizlere zaten başarıyı getirdi. İşte bu yeni dönem sizlerin yetki yolunda emin adımlarla ilerleyeceği ve yetkiyi alacağı bir dönem olacaktır. İnanmadığım hiçbir şeyi söylemem. Yeter ki bu kararlılık ve bu azimle devam edin. Vallahi de billahi de yetkiyi alacaksınız, başaracaksınız. Tüm Türkiye'de bunu görecek. Ben bu hayatta hislerim konusunda Allah'a binlerce kez şükürler olsun ki yanılmadım. O his şimdi bana buram buram sizlerin yetkiyi alacağını ve kendi iş kolunuzda sayısal çoğunluğa sahip birinci sendik olacağınızı hissettiriyor. Rabbim hayalini kurduruyorsa nasip de ettirir. Yeter ki bizler çalışalım, üretelim ve ilk günkü değerlerimizden hiçbir zaman vazgeçmeyelim. Şu şanlı bayrağımızın dalgalandığı her yer vatanımızın toprağıdır. O topraklar üzerinde yaşayan herkes bizim canımızdır, ciğerimizdir. Bizler güzel ülkemizin kalkınması için, bizler kamu çalışanlarının sorunlarının çözülmesi için, bizler emeklilerimizin de rahat içerisinde yaşaması için bu mücadeleyi asla ama asla bırakmayalım. Ben sizleri bir aile olarak görüyorum. Kiminizin kardeşi, kiminizin evladı yaşındayım. Ve ben şimdi büyük ailemden, yani sizlerden bir söz istiyorum. O söz ki verildi mi illa tutulacak. Hazırsanız o sözü istiyorum. Hazır mısınız?
Duyamadım. Hazır mısınız değerli ailem? Büro, bankacılık ve sigortacılık hizmet iş kolunda Devlet Memurları Sendikası'nın ülke geneli yetki alması için hep beraber çalışmaya, bunun sonucunda da başarmaya söz veriyor musunuz? Duyamadım. Söz veriyor musunuz? Son kez soruyorum. Söz veriyor musunuz? O halde ne diyordum? Ön söz verme, ön sözünden dönme. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Devlet Memurları Sendikamızın 4. Olağan Kurulu hayırlara vesile olsun. Şimdiden seçilecek arkadaşlarımızı tebrik ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Hep beraber başaracağız. Biz başarırsak Türkiye kazanacak. Allah'a emanet olun.